Burası İzmir Ödemiş Lübbey köyü. Köyde hiç kimse yok. Sadece birkaç kişi böyle gezmeye gelenler var. Sonra evler tamamen boş, harabe. Bu resmi de ben internette görmüştüm. Buraya geldim. Köy muazzam bir şeye sahip. Havası var. Serin böyle. Yolun bir on kilometresi sadece bozuk. Burada ninemin kahvaltı evi. Buralar yıkık harabe şeklinde. Lübbey. Burası kahvaltılık yeri. Tabi. Bakalım şu odaya.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hayırlı günler ablam.
Sağ olun ablacığım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de gezmeye geldik de İzmir'den geldim.
İyi, sınav. İyi ettiniz. Hı, öyle mi? Hı.
Tek geldim buraya işte.
İyi olmuş, iyi olmuş. Boş ver.
Sizler nasılsınız, iyisiniz mi?
İyiyiz, iyiyiz.
He.
Siz yalnız mı geldiniz?
Köyde karşılaştığım insanlar bayağı bir sıcakkanlı insanlar. İşte bakalım. Birden burası Lübbey Butik Otel. Otel bile ne varmış arkadaş ya. Ama sadece bir telefon çekmiyor burada. Burası otelin yan tarafı. Evet. Başka daha sonra bakalım buradan nereye gidebiliriz. Tabi burada bu evin kapısı da kilitli. Çok bayağı eski yapıya benziyor. Buradan öteye bir bakalım yolu var mı? Köyde sadece bir köy kahvehanesi var. Butik otel var. Bir tane kahvaltı yeri var. Yani fazla kimse yok burada. Sadece üçü. Bunlar da devamlı açık. Bakalım. Şöyle doğası, karşıları köyün.
Allah Allah. Benim motoru mu kaçırıyorlar? Burada çok eski bir çeşme var. Çok eski, yani eski dediğim yine yirmi beş otuz yıllık bir çeşme var. Şu an evin birisine giriyoruz. Bismillah. Bu ne arkadaş? Tabi yarasalar olduğu için yaklaşılmıyor. La git ötüye. Vallahi billahi ya. Başka bakalım. Bu ev biraz daha bakımlı gözüküyor ama yine de yıllara rağmen eskimiş. Giriş kapıları kilitli. Şu anda köyde kayboldum. Burası yıkılan evler. Biraz işte çok eski bir yerleşim yeri olduğu için köyün içinde yürümek biraz zor. Patika yollar var. Şimdi buradan köyün karşısını çekelim. Burası köyün karşısı. Şu ağacın oradaki ağaçtan görünmüyor evler. Çok incir ağacı var. Başka. Sonra bunlar da yıkılan evler. Tabi ama bu yol nereye gidiyor? Bu yol, bu yol. Heh, bu yola girelim. Bu yola bir bakalım. Şu an yeni bir ev buldum.
Bu evin de e, çok eski bir ev olduğu için karşıda bir ocak var. Sonra kaç tane? İki oda görünüyor. Pencerenin birisi kapatmışlar. Başka tabi buranın altı e, tamamen şey boşlukta içeriki odanın. O yüzden dolayı çökme nedeniyle giremeyeceğim içeri. Biraz sıkıntılı. Bakalım şimdi evin altından görelim. Evin altı genellikle hep ahır. Ahır çoğu zaman burada birçoğu evin hemen hemen altları ya da girişlerinde hep ahır var. Başka burada da buranın son evi var. Şimdi köy kahvesine geri döneceğim. Zaten motoru köyün içinde bırakmıştım. Motorumuzu da aldık. Biraz da hava sıcak. Buralarda çok dağınıkmış ya. <clears throat> Evet işte. Burası da eski bir yıkık ev. Ben birçoğu videoda da izledim de YouTube'da. Cin var dediler. Yok biraz sahipli dediler ama tabii hepsi gerçek dışı yanlış bilgiler. Köyün içinde istediğiniz saatte gece gündüz gezebilirsiniz yani. Herhangi bir ben bir sıkıntı görmedim. Aşağıdaki evlere baktım. Sonradan konuştuğumuz kahve sahibine sordum. O da öyle bir şey olmadığını teyit etti.
Burada zaten kendisi iki bin on altı şey iki bin altı yılından beri bu köydeymiş. Buradan bakalım bu içeriye. Bu içeride böyle bir yer. Yine bir odası. Demir bir pencereden. Burası da bayağı yıkık. Sonra burada da bir tane kaplumbağa var. Bakalım şimdi tekrardan kahvaltı evinin olduğu yere geldim. Başka tekrardan çekelim bu kahvaltı evini. Şimdi burası da yine eski bir yer. Bu bina, karşıdaki binada burası cami. Burası cami. Bu yukarılara zaten şu anlık çıkmadım. Şöyle camiyi de çekelim. Cami bakalım açık mı? Kapalı. Şimdi kahveye geri dönüyoruz. Bu ne acaba? Yok. Havalandırma zannettim. Burası köyümüzün kahvesi. Bir tane kedimiz var. Ne yapıyorsun oğlum? Abim hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, size sormalı.
İyisiniz abi. Bir yaramazlığınız yok.
Yok yok yani.
Devamlı burada mı kalıyorsunuz?
Devamlı buradayız.
He, devamlı buradasınız.
Buradayız.
Yaklaşık bir e, doğma büyüme mi yoksa sonradan?
Doğma büyüme buralıyız.
He.
Ee, yaklaşık on, on altı senedir de kahvecilik yapıyorum burada.
He, on altı senelik bu kahveyi işletiyorsun.
Yani kahvenin sahibisi buydu.
He, kahve bu işte.
Buradan satın aldık. Bundan satın aldım kahveyi.
Burası çok güzel, nezih bir ortam.
Tabii köye gelinmesi güzel, tavsiye edilecek bir yer.
Vallahi, e,
Abimizin şu anda kahvesine geldik. Bu köyde kahvecilik yapan. Söyleyecekleri son sözleri bundan alalım. Köye gelip görmek isteyenler, ziyaret etmek isteyenlere tavsiyeleri.
vallahi buraya herkes e, gelebilir. Bir bardak çayımızı içebilir. E, öyle YouTube'da izlemiş olduğunuz videoların hiçbirinin aslı astarı yoktur. Gönül rahatlığıyla herkes buraya gelip gezebilir, tozabilir. E, herhangi bir panoramik olaylar yoktur. Böyle öyle YouTube'da olan şeylere inanmayın. Hepsi bunların e, gerçek dışıdır. Hani derler ya, dünya kırk kurtlu kazan, tut birinden sen de kazan. Adam tutturmuş bir yol, milleti sömürüyorlar.
Aynen.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olasın abim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abimizin kahvesi burası. Girişi. İçeriği de çekmiştik zaten. Burada bir tane kedimiz var.